Rüyada acımak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Acımak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada acımak görmek. Rüyada birine acımak, rüyada birisine acıyarak yardım ediyorsanız, sıkıntılı bir yaşam geçirmemek için biraz daha sıkı ve disiplinli çalışmalısınız. Ayrıca bakınız, merhamet, bağışlamak. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.